Benim tuzum kuru deyimini tarihe karıştıracak bir buluş var sırada. Siz hiç sıvı tuzu duydunuz mu? Aynı bir suya benzeyen sıvı tuz uzmanlar tarafından da sofra tuzundan çok daha sağlıklı olarak biliniyor. Türkiye'de sıvı tuzu üreten tek kişiyle görüştük. Bakın o tuzun faydaları neler?
yüz kırk yüz elli metre e, derinlikten çıkartıyor.
İnsanlar bugün gıdaya az tuz almanın yolu gene sıvı tuzdan geçiyor.
Fazlası da azı da hasta ediyor. Hayatımızın adı üstünde tadı tuzu artık sıvı olarak karşımızda.
Bana göre faydalı bir şey.
Sıvı tuz uzmanların günde altı gramdan fazla kullanılmamasını önerdiği sofra tuzuna rakip çıktı. Üstelik hem sağlıklı hem de bakanlık onaylı.
Tarım Bakanlığı bunun bu şekilde satılmasına müsaade ediyor.
Sıvı tuz aslında oluşabileceği en doğal ortamlarda meydana geliyor. Kaya tuzu madenlerinin arasından çıkan doğal kaynak suları çıktıkları gibi şişeleniyor ve sıvı tuz işte böyle oluşuyor.
Ha, bu ne işe yarar? Bana göre faydalı bir şey. Ne yapar? Di, e, eriyik olarak içinde yüzde yetmiş beş oranında su olduğu için bir yere sıkıldığı zaman sprey halinde daha az konsantre olduğu için daha az tüketimi, tuz tüketimine körüklemiş oluruz.
Ya bu tuzu kurutmanın bir mantığı var mı? Düşündüm. Yemeklerde kullandım. Aynen böyle yemeklerde. Böyle yemeklerde kullandım. Ve yemekler fevkalade lezzetli oldu. Hepsi tuzlandı. O zaman bunun kurutmanın doğru olmadığını inandım. Ve gittim kaynağında gördüm. Hakikaten su çıkıyor ve önünde seksen tane kadar havuz var. İnsanlar küreklerle, kepçelerle çıkartıyorlar, çizmelerle çıkartıyorlar. O tuz hijyenik olmuyor. O zaman dedim ki ya bunu kurutmak doğru bir şey değil.
Sıvı tuzun yaygın olarak kullanıldığı bilinen iki ülke var: İspanya ve Japonya. Türkiye ise henüz yeni yeni tanışıyor.
Doğal halinde bir şeyi kullanmak en iyisi. Doğalda nedir? İşlenmemiş. O da nerede var? Ya sıvı tuz doğal halindeyse veyahut da kaya tuzu.
İşin uzmanlarına göre sıvı tuz normal tuzdan çok daha faydalı. Üstelik bakın işte böyle bir şişede sadece dörtte bir oranında gerçek tuz var. Çünkü sıvı olduğu için yoğunluğu dörtte bir kadar oluyor ve tuz atmak da işte bu kadar kolay. Bir pıs yapıyorsunuz ve çorbanız artık tuzlu.
İnsanlar ihtiyacının on katı kadar tuz kullanıyor. Şu bulunduğumuz salataya kuru tuz atsak onda biri erir, onda dokuzu erimez. Ama bu sıvı olduğu için eriyik vaziyette, eriyik vaziyette tamamı erimiş, tadını alıyorsunuz. Ama kuru tuzu atıyorsunuz buna, bunun onda biri erir, onda dokuzu erimez. Onda dokuzu da midenizde erir.
Kozmetik ürünü olarak da kullanılan sıvı tuzun aynı zamanda bazı hastalıklara da iyi geldiği iddia ediliyor.
İdeal bir şekilde kullanan bir insan kanser olmaz.
Kardiyovasküler sistemde kalp damar problemi asla yaşamaz. Yüksek tansiyon asla yaşamaz. Bizim tuzumuzu üç ay doğru bir şekilde başka bir tuz kullanmadan yemeklerinde kullanırsa tansiyon diye bir problemle asla yüze gelmez ve bir daha da tansiyonu normalin üzerine çıkmaz. Bir kimse alsa bunu yüzüne sıksa, yüzünde birkaç dakikada sonra kurur. Kuruduktan sonra şöyle hafifçe ovalasa ve yüzünü tatlı suyla yıkasa, bu erkek olur, bayan olabilir. Vücudun yüzünde hiçbir kırışıklık kalmaz. Yüzünde hiçbir sivilce olmaz. Hele ergenlik çağında olan genç kızlarımız ve erkek çocuklarımız var. Onların yüzü böyle sivilcelidir. Onlar için ideal bir solüsyondur. İdeal bir solüsyon. Aynen o tokluğu, o tokluğu sekiz saat muhafaza edersin. Acıkmak nedir biliyor musun?